Genç bir adam. Henüz hayatının başında, kalbi ilk kez böylesine hızlı atıyor. Adı Necip Fazıl Kısakürek. Bir gün bir voleybol maçında gördü onu. Uzun boylu, zarif, gözleri ışıl ışıl parlayan bir genç kız. Her maçını izledi. Sadece izledi. Her bakışında, her hareketinde biraz daha bağlandı. Ama o farkında bile değildi. Günler geçti. Necip Fazıl içindeki fırtınayı susturamadı. Duygularını bir kağıda dökmeye karar verdi. Kalemi eline aldı ve yazdı. Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı, seni beklediğim kadar. Cesaretini topladı, kağıdı kıza uzattı. Ertesi gün kız yanına geldi. Yüzünde bir tebessüm vardı ama sözleri bıçak gibiydi. Senden hoşlanıyorum ama bir başkası daha var. O an Necip Fazıl'ın dünyası durdu. Belli etmedi. Hiçbir şey söylemedi. Sadece tek bir cümleyle karşılık verdi. Hayatında kimse kalmadığında beni bul. Ve arkasını dönüp gitti. Aylar geçti, yıllar geçti. O unutmamıştı. Ama artık beklemiyordu. Sonra bir gün bir yabancı geldi. O kızdı. Gözleri değişmişti. Yorgun, pişman, kaybettiğini yeni fark eden bir insan gibi. Titrek bir sesle konuştu. Şimdi anladım. Benim için tek gerçek sendin. Necip Fazıl hafifçe gülümsedi. Cebinden eski, yıpranmış bir kağıt çıkardı. Geçti. İstemem gelmeni. Yokluğunda buldum seni. Bırak vehmimde gölgeni. Gelme. Artık neye yarar?